Merhaba gencolar. Evet. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Hacer Ormanları'na gideceğiz. Kayseri'nin Yahyalı ilçesine bağlı Kapuzbaşı Şelalelerini bir ziyaret edeceğiz. Ondan hemen sonra istikametimiz Hacer Ormanları. Aladağların arasında kalan çok güzel bir vadi ve müthiş bir doğal güzellik, inanılmaz bir atmosfer. Hepsini size yaşatacağım. Tek yapmanız gereken sadece ve sadece videoyu izlemek. Burası da rüzgar enerjisinin kullanıldığı santraller. Burada çünkü yoğun bir boğaz var ve sürekli rüzgar alıyor burası. Evet, hadi bakalım gencolar, yola düş. Evet gencolar, şimdi bura Kapuzbaşı'na varmak üzere olduğumuz o bağlantı yolu. Eski bir köy yolu aslında ama biraz daha iyi durumda şimdi tabii ki. Şimdi Yasin sizlere güzel bir manzara izletecek. Hadi bakalım Yasin, otur ve camdan dışarıyı göster bizlere.
Evet gençler, bu Hacer Ormanları'nın böyle çok stabilize bir yol. Arazi aracı olmazsa çok kolaylıkla çıkabileceğiniz bir kesinlikle yol değil. Bir yarım saat kadar da tırmanacağız. Yaklaşık 13 kilometre. Sonrasında Hacer Ormanları bize devam ediyoruz. Kampa geldiniz. Çadırı kurdunuz, ilk iş. Tabii ki ateş. Ateş içinde emek gerek. Bana Batlamyus derler. Baltadan geliyor. Batlamyus. Bayağı da bir kestik ha.
Bu da düştü. Düşürdük. Evet, Hacer'deyiz. Hacer Ormanları. Burayı tarif etmek çok mümkün değil. Kayseri Adana il sınırı ve Kayseri haritası içinde kalmış ama sanki biraz Adana'ya haksızlık olmuş bu. Çünkü iklim de çok Kayseri iklimi değil. Kışın tabi buraları inanılmaz. Yani metrelerce kar. Hatta 2019 yılında bir çığ felaketi oldu burada. Tabii kimse hayatını kaybetmedi ama burada birazdan yine gösteririm size. Hadi şunları götürelim Yasin. Ah, evet. Gencolar. Böyle güzel bir efendim sizlere sohbetimizi izleteyim. Sonrasında da bu manzara. Misafir getirdim. Gel oğlum. Gel. Yasin misafir getirmiş arkadaşlar. Adın ne senin yavru kuş? Heh. Evet, tuza gitmişti Yasin. Evet. Yemek işi de bitti. Gencolar. Şimdi suyumuz da kaynadı. Çayımızı demleyelim. Yasin'le beraber bir muhabbete oturalım. Evet. Ne oldu? Yok bir şey. İşte burada şu ışığımı kapatayım. Her an bir iş var. Yani doğada olmanın bir getirisi var. Burada tabii ki dinleneceksiniz ama dinlenmek için önce dinlenmeyi hak etmeniz gerekiyor. İşte Yasin'le birlikte bayağıdır bir işte yakacak topladık. Yemeği hazırladık. Şimdi çaya geçtik. Bir buçuk saat içinde uyuruz. Sabah kalkacağız ve aynı telaş, aynı şey kaldığı yerden devam edecek ve yine yakacak toplama, yemek, kahvaltı derdine düşeceğiz.
Bizden şimdilik bu kadar. Günaydın gencolar. Şimdi burası Soğukpınar diye geçiyor. Bulunduğumuz mevki zaten biliyorsunuz Hacer Ormanları. Aladağların içinde adeta burası bir vadi. Yasin, şöyle Aladağları bir alır mısın? Kamp alanımız orada gördüğünüz gibi gencolar. Burası konuk evi. Yani buraya gelip kamp yapmak istediğinizde olumsuz bir hava koşulu olursa hemen konuk evine, dağ evine sığınabilirsiniz. İçeride şömine var, mutfak var. Temel ihtiyaçların yani karşılayabileceğiniz aslında çok güzel düşünülmüş bir proje burası. Şöyle hemen gelin size bir de evin manzarası. Böyle. Yani kamp alanı da tabii ki kullanıma son derece müsait ama burada işte bu sonsuzluğu izleyebilirsiniz. Kendinize zaman ayırıp burada en az bir gün, bir hafta sonu Kayseri'ye geliyorsunuz. Yahyalı'ya geçiyorsunuz. Kapuzbaşı Şelaleleri. Kapuzbaşı'ndan sonra bir 13 kilometrelik bir tırmanışla, dün de size zaten araçtayken de göstermiştim, buraya ulaşıyorsunuz. Şimdi sizinle Hacer Boğazı'nı bir görelim istiyorum. Orası da çok güzel. Biraz yürüyeceğiz. Ondan sonrasında orada görüşeceğiz.
Creepy little, sneaky little foreign places. It's a great big atlas. Yeah, I'm feeling down. When you've got what you want, maybe I should start over. There's nothing left to want. Up and at 'em again. You don't know what you want. Yeah, I'm thinking it over. Just tell me what you want.
Evet, şu anda Hacer Boğazı'na doğru bir yaklaşık 3 kilometremiz kaldı. Ve uzun bir yürüyüş. Biraz da yorucu ama müthiş keyifli. Yani görüyorsunuz zaten. Herhalde burada yürümeye kimsenin itirazı olmaz. Hele hele göreceği manzaralar karşısında bu büyük bir keyfe ve keşfe dönüşür diye düşünüyorum. Hadi bakalım, devam ediyoruz.
Neredesin be abi? Daha çok yolumuz var. Hı hı. Abi uyuyor, inanamıyorum ya. Selçuk abi, daha çok yolumuz var, hadi.
Ne oluyor lan? <clears throat>
Ne uyuması?
İçim geçmiş, ne var oğlum? Allah Allah. Tanıtım yapacağız diye dağ taş geziyoruz. Ekmek yok, aş yok, maaş yok. 2 dakika dinlendirdik gözümüzü. Tamam hadi. Uyumadım. Tekrar selam. Evet. Gencolar. Bu arkamda görmüş olduğunuz yer. Yasin şimdi göstereceksin. Hacer Boğazı tam olarak orası. Ve oradan yaklaşık olarak 6-7 saatlik bir tırmanışla Yedigöller bölgesine ulaşıyorsunuz. Tabii çok meşakkatli bir iş, onu söyleyeyim. Bir sonraki videoda umarım Yedigöller'de olacağız. Öyle bir planımız var. Bakın şu Ormanın bittiği yerden hemen aradan gördüğünüz gibi bir kanal var. İşte orası Hacer Boğazı ve yukarı doğru devam ediyor. Dağı aştığınızda da bu bahsettiğim 6-7 kilometrelik tırmanıştan sonra Yedigöller'e varmış oluyorsunuz. Şimdi biz kampa geri dönüyoruz. Yabadabadu, acıktık. Görüşürüz.
Yine nereye kayboldun abicim ya?
Hey! Beni mi arıyorsun Yasin'im? Beni arıyorsan hep yukarılara bakacaksın. <laughs> Lan nasıl ineceğim şimdi?
Gencolar yine ben. Ya Kapuzbaşı şelalelerine geleceğim dedim ya size. Abi kurumuş. Kurumuş ya. Şelale kurumuş. Yok. Allah göstermesin. Şaka şaka. Şuraya bir bakar mısınız? Şuraya bir bakar mısınız? Ya işte arkadaşlar özellikle bu kaydı kulaklıktan yapıyorum. Yoksa beni duymanız veya benim sesimi iletmem mümkün değil. O yüzden söz verdiğim gibi geldik ve Kapuzbaşı şelalelerinin bu muhteşemliği size yerinde göstermiş oldum. Yani düşünebiliyor musunuz? Bir dağ ve içerisinden artık ne kadar yoğun bir su baskısı olduğunu düşünün ve dağı yarıp içerisinden böyle milyonlarca ton suyun boşaldığını düşünün. Gerçekten büyük mucize. Çok şükür biz de bunu görmüş olduk. Evet. Şimdi bu tarafta birkaç tane daha küçük kardeşi var bu şelalenin. Bir de onlara bakalım. Gelin.
Evet çocuklar. Bir de bu şekilde burayı görmenizi istedim. Harika değil mi? Gerçekten müthiş.
Ne oldu Yasin? Ne oldu? Niye bakıyorsun yine kardeşim? Zabıta amiri gibisin ya Yasin. Geldin yine tepeme dikildin kardeşim. Yok ben hiç keyif yapmayayım ya. Hiç ayağımı suya sokmayayım Yasin. Sadece ben tanıtayım. Allah Allah, gezeyim ya ben sadece. Bu neymiş böyle?
Sigortamı mı yatırıyorsun acaba? Allah Allah. Evet. Şaka bir yana gencolar. Burası adını öğrenince size yine videoda not düşerim. Mükemmel. Yani inanamayacağınız bir yer gerçekten. Nasıl bir debisi var suyun artık, nasıl bir basınç var. Yani resmen bir dağı ortadan ikiye ayırmış ve son derece coşkulu bir şekilde akmaya devam ediyor. Buraya geldiğiniz zaman umarım burayı ziyaret edersiniz. Zaten Kapuzbaşı'na çok az bir mesafede. Yahyalı'dan burası da bir 50-60 kilometre arası bir mesafesi var. Evet. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Çünkü artık videonun sonuna geldik. Yasin'e çok teşekkür ediyorum. Sizin önünüzde bir kere daha gönüllü bir şekilde bana kameramanlık yaptı. Ve çekimlerimizi yaptı. Eline sağlık Yasin. Teşekkür ediyorum. Gençler, gencolar, Allah'a emanet olun. Umarım beğenirsiniz videoyu.